Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. E, bugünkü tarifim çorba tarifi. Bir tane orta boy kerevizi e, tencereme alıyorum. Havuç, bir diş sarımsak, bir tane patates, bir tane soğan, kapya biber, maydanoz, bir yeşil biber. Şöyle ben bunları buzluktan kullandım. Buzlukta vardı. Şöyle küçük bir iki üç dilimde zencefil. İsmi aklıma gelmedi. Ve şöyle tuzunu da ilave ediyorum. Sıcak suyumu tencereme alıyorum. Şöyle üzerine gelecek kadar su ilavesi yapıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Sebzeler yumuşayana kadar e, malzemelerimizi kaynatıyoruz. Kaynamaya başladı. Ocağımın altını kısıyorum. Şöyle birkaç yaprak da kereviz yaprağı atmak istedim. Aromasını versin istiyorum. Tenceremin kapağını şöyle kapatıyorum. Sebzelerimi arkadaşlar kontrol ettim. Yumuşamış, gayet güzel pişmiş. Ee, şöyle küçük bir çay bardağıyla sıvı yağ ilave ediyorum. Blenderımı çalıştırıyorum. Çorbamı blenderdan geçirdim. Kıvamı şekilde. Bir su bardağı et suyu ilave etmek istiyorum. İsteğe kalmış. Benim vardı dolapta, kullanmak istedim. Kıvamı şekilde. Ee, kıvamı koyuysa arkadaşlar su ilave edebilirsiniz. Kontrollü olarak, çok sulu olmasın. Ve çorbam kaynamaya başlasın. Şöyle e, biraz limon suyu, bir miktar da portakal suyu ilave edeceğim sonrasında. Çorbam kaynamaya başladı. Şöyle portakal suyunu ilave ediyorum. Çekirdekleri kalmıştı, o yüzden süzüyorum. Ve limon suyunu ilave ettim. Şöyle alayım. Çorbam hazır. Bir beş dakika kadar daha kaynatıyorum.